Evet arkadaşlar, bir iç açı ortay sorusuyla karşınızdayım. Artık iç açıortay ve dış açıortay kurallarına başlıyoruz. Hemen sorumuza geçiyorum. ABC bir üçgen, AE ve DC açıortay olarak verilmiş. DE uzunluğu 4, DB uzunluğu 6, BC uzunluğu 18, EC uzunluğu yani X kaç birimdir deniyor. Şimdi bakın buradaki C açıortay, C köşesinden çizilen açıortaya göre 6'nın 18 oranı yani 1'e 3 oranı. Demek ki A'ya 3A şeklinde oranlayabiliriz. Aynı, çünkü bu bir iç açıortay şurası. Yine aynı şekilde bakın buradaki iç açıortaydan dolayı da A'ya 3A ise yazıyorum bakın. A'ya 3A eşittir 4'e X. 4'e X. A'lar sadeleşiyor. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan X eşittir 12 birim olarak karşımıza çıkıyor.